Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bir anlık açtım. Böyle videoları sonra izliyorsunuz zaten. Şimdi Türkiye'deki izlenimleri, gördüğüm şeyleri anlatayım size. Bugün Türkiye'de gördüğüm bir olay, Konya'da bir okulda, lisede, İmam Hatip okulunda tiyatro adı altında e, Arapça günü mü, Arapça bayramı mı, öyle bir durumla silahla tiyatro yapıyorlar. Okulun geldiği noktaya bakın. <clears throat> Yani açıkça e, zihnimize o durum tamamıyla kazanıyor. Yani cemaat içerisinde olan, din içerisinde olan işte terörist yapılanma tarzında o izlenim tamamıyla veriliyor. Ama öbür taraftan buna soruşturma açılmazken öbür taraftan bir teğmen çekiyor, kılıç çekiyor, Mustafa Kemal askerler izliyor, ona soruşturma açıyor. Ama onlara açmıyorlar. Okulda silahın işi ne? Milli Eğitim Bakanı. Okulda silahın işi ne? İmam Hatip olunca olmuyor değil mi? Bak bunu söyleyeyim size, gelecekte olacak garanti bir şey. Tüm İmam Hatipleri kapatacağım.